Metin iki T R Ege serimizin elli beşinci videosundan hepinize merhabalar arkadaş. Umarım elli beşinci giriş, elli beşinci videodur. Çok hızlı giriş yaptık. <laughs> Yanlış giriş yapmış olmayalım. Neyse, <clears throat> yine güzel bir videomuz olduğunu düşünüyorum. Güzel güzel gelişmeye devam ediyoruz. Yorumlarınızın hepsini okudum. Ancak son videoda e, cevap veremedim hiçbirine arkadaşlar. Çünkü full yayındaydım aslında hafta sonu. O yüzden pek fırsatım olmadı. E, diğer videoda da yine yorumlarınıza cevap verebilecek duruma geleceğim diye düşünüyorum. Hafta sonu olduğu için e, pek yetişemedim aslında, tam tersi olması gerekirken ama yayında olunca malum biliyorsunuz e, fırsat olmuyor. E, okudum yorumlarınızı. Aura'yı da satma, Hançer'i de satma <laughs> diye dönmüş çoğunuz. E, genel olarak reaksiyonunuz bu şekilde. Eyvallah. Ben de e, sizin yönlendirmelerinize uyacağım açıkçası. Sabaha kadar farmlarız artık. Ne zaman da paramız birikirse o zaman yelpazemizi geliştiririz. Step by step tek tek e, bütün itemlerimizi geliştireceğiz inşallah. Acelemiz yok dediğiniz gibi. E, ben biraz hızlan, süreci hızlandırmak adına sadece böyle bir acaba yapsak mı diye düşünmüştüm. Hançer yine gidici, az göz kırpıyor ben gideceğim ben gideceğim diye ama madem öyle abi tutalım. E, sizin isteklerinize uyacağım bu konuda. Auramızı da tutacağız. Aurayı zaten kıyamıyorum. Çok güzel duruyor gerçekten. Şamanımıza da yakıştı. Ee, step by step geliştireceğiz arkadaşlar çarımızı adım adım, e, her gün artık bir kademe daha güçlendireceğiz. Her video bir adım daha atacağız. E, bu şekilde videomuzu da e, başlatayım. Daha fazla da lafı uzatmayayım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. E, yorumlarda görüşlerinizi ve e, beğenilerle desteklerinizi bekliyorum. Yani biraz beğeniler, bir düşüş var beğenilerde, izlenmelerde. Biraz yükseltebilirsek iyi olur. E, o zaman hepinize iyi seyirler. Evet dostlar, bizim kendi kolyemiz biliyorsunuz ki artı sekiz bırakmıştık, malzeme bitmişti o an. Şimdi ben buna geleceğim ve tek atacağım abi, izle. Bu kadar ya. Bitti gitti. Bu kadar. Biliyordum. Yemin ederim gece uykumdan uyandım geldim. Yayın açtım. Bu kolyeyi dokuz yapacağımı biliyordum abi. Hayırlı uğurlu olsun. Tertemiz bir kar. Tertemiz. Çok güzel. Dostlar Çiğ Usta'ya geldik. Çiğ Usta'ya niye geliriz? Şeytan taşımız kırkı geçerse geliriz. iki yüz yedi aldık. üç ona aldım bunu. Bakalım. kırkta normal şartlarda bir üçte bir geçtiğine göre en az on üç tane almamız lazım. on üçün üstü zarar değildir. Bakalım, bir tane var zaten, on dört görmemiz lazım şurayı. Başlıyoruz abi seri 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 seri. Hop, fena değil. Fena gitmiyor sanki. on bir oldu. on üç olduk. on dört.
Evet. Ya gerçekten üçte bir oranını bu kadar iyi tutturan bir usta ben görmedim abi. Yani bir tane fazla geçer, bir tane az geçer. Hep, hep mi budur abi? Hep midir ya? Hep mi yüzde otuzdur? Helal olsun. Helal olsun. Adamlık delikanlılık. Açalım. Evet dostlar, üst üste iki tane bir sandık attı Hidra. Ben bu sandıkları açarım abi. Bir tane kuşak en azından alabilirsem. Çünkü bir tane yarım kuşağım var depoda hala. Yani en azından onu ver be. Tamam, güzel. Hem kuşak verdi hem aynı sandık metal verdi. Gıkım çıkmaz canımsın. Başımın üstünde yerim var sevgili Hidra. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Şimdi bir de kuşağı geçirebilirsen sana. İlk defa şu kuşağı denemek için kayda gireceğim. Bir tane kuşağı denemek için. Çünkü üç iki kere falan denedim ben bunu. Geçmiyor. Geçmiyor. Yok, bozuk ya. Neyse, bunu satıcıya satsam daha karlı olacağım bir noktada da. Bakalım ne zaman. Pazar gününün Nemere sandıklarına hoş geldiniz dostlar. Seriden bir titan dioksit rica ediyoruz. Seriden. Çok yorma. Seriden ver abi titan dioksit. Rezil rüsva almayalım. Nemere dedik. Bize ihanet etmez dedik. Sen bizi rezil kepaze ettin. Bir tane kiyanet aldık abi. otuz emdir. Olsun. Olsun. Şuradan bir zümrüt mü verdin peki? Yok. Olmadı. Olmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımızın kaskına soylu atacağız. Ondan önce bir şey göstermek istiyorum. Soylu set parçası nasıl yapılıyor abi? Soylu kask parçasını şuradan seçiyorsunuz. on tane kahraman kask parçası iki veriyorsunuz. Ve karşında bir tane abi bundan alma şansınız var. Bu bir taneyi alırsanız bundan otuz taneyle bir tane soylu denemesi yapabiliyorsunuz. beş M karşında deniyormuşsunuz. Oha, bayağı da masraf varmış lan bunun, yank etmeyebilir. Şöyle yapalım. Başarısız da olabiliyor. yüzde yetmişte geçiyor gördüğünüz gibi. iki tane yandı bile. yüz, nice yüzde yetmiş. üç tane yandı. Maşallah. Geç ya hadi. Bir otuz tane bir yapalım önce. Hadi altmış yapayım da. Artık ne kadar yanıyor ne kadar geçiyor vallahi bilmiyorum. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Güzel. Okey. Buradaki malzemeleri gördünüz ne kadar yenildiğini. İki tane denemelik bu abi. Bakalım şimdi bir soylu kask deneyelim. Evet arkadaşlar, kaskı aldık arkadaşımızın. Şöyle kahraman değil, ilk defa soylu deneyeceğim ben de bu arada. Ne istiyor tam bir bakalım sizlerle birlikte. Şöyle soylu ejderha şapkası istiyor. Ee, ne diyor? otuz tane ve yüzden beş liraya aynı. Bundan sadece otuz tane parça istiyor. Bakalım bir şansımız deneyelim. Oran düşük arkadaşlar bu arada. yüzde yirmi ile geçiyor. Ama bakalım bir şansımızı deneyeceğiz. Birinci başarısız. İkinci de başarısız. Ah, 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 ah. Bir gidelim yang bozduralım gelelim abi. Biraz daha deneyeceğiz. Evet dostlar, beş denemelik daha gittim soylu yaptım. iki iddialıydı zaten. Çok e, şans gerektiren bir denemeydi. beş de garanti olacağı şey yok. Yani olacağının garantisi yok. Ama bir beş deneme daha yapacağız abi şuradan. Şunu kapatalım. Yanlış açtık. Şöyle bir beş denememiz daha var. Umarım geçer. Geçmesi lazım yani. Çünkü bayağı kahramanın parçalarının hepsini neredeyse haşat ettik. Yani bayağı da vardı biliyorsunuz. Şöyle deniyoruz. Başarısız, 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 başarısız.
Rezillik. Büyük zarar abi. Büyük zarar. Çok büyük zarar. Vallahi çok büyük zarar. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Denedik olmadı. Denedik olmadı. Evet dostlar, kemerdeki malzemeleri unutmuşuz, şuradakileri. Onları da denedik. Görüyorsunuz değil mi? Oyunun yaptığı şeyi görüyorsunuz. elli dokuzda kaldı. O yüzden tek deneme yapabiliyoruz <laughs> abi. Maalesef ki. Şöyle onu da sonuncuyu da deniyorum artık. Bu da yansın da rahatlayalım. Evet, bu da yandı. Harika bir deneyiş oldu bizim için. Mükemmel bir, mükemmel bir zarar. Mükemmel bir zarar abi. Ee, ben bu çarı tekrardan atayım elementer en iyisi. Evet dostlar, Ryzard bu gazda ne yapar bu kadar soylu set zararının üstüne? otuz günlük Vayne'ini açtı. otuz günlük nazarını indirdi. Zaten kostümün kırk beş günü vardı. Ryzard ne yapıyor? Ryzard artık soylu işine girdi abi. Soylu setler atılır. Bu çarı artık sonsuza kadar burada her gün, her gün abi, her Allah'ın günü bu çarı elementer dünyasına atacağım. Soylu setler atılır. altı yüz elli yedi yüz on konuşuruz onu aramızda. Halledilir abi bunlar. Talipleri varsa bize ulaşsınlar, denesinler. Bol miktarda silah ve kahraman zırh parçam var bu arada. Kaskımız eksik şu an sadece. Onları da tamamlayacağız inşallah. Bakalım. Full Force benim yanıma bırakıyordu. Ben de onun yanına bırakabilirim diye düşünüyorum. Şöyle yeşil potlarımızı da koyalım abi. Kaydet, kaydet, sal. Pet'i aç. Vayne'i çağır. Hayırlı olsun. otuz gün daha A F K farm kazandınız arkadaşlar. Güle güle kullanalım. Simyamızı da açalım tabii ki. Şöyle tamam. Hadi bakalım. Farmla kardeşim. Evet dostlarım, biraz yine Örs Boss farmladık. yirmi sekiz adet parıltılı istediğimiz olmuş. Bir tane beyaz alabiliyor muyuz? Hemen bakıyoruz. Envanterimde yer olmuyormuş. Yer yokmuş. Hemen halledelim yer problemini. Şunları at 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 at. Seriden tekrardan döndük. Taş parçası, taş parçası mavi verdi ya. Beyaz daha vermez. Daha iflah olmaz. Daha iflah oldun mu? Olmamış. Neyse. Mavi verdi. Olsun, olsun, olsun. Gelmişken abi şu at becerisi sandıklarımızı da açalım. Bir tane belki tesadüfi alırız. Lycan. Olmadı. Olmadı. Da olmadı. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın sonunda kaskını yapabildik abi. Artık onuncu denemede falan oldu sanırım. Yo, dokuzda olmuş. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Bunun karşılığında ne aldığımızı da göstereceğim size birazdan. Şu anda gösteremiyorum. Evet dostlar, şimdi, e, soylu kask olayından bağımsız bir şekilde bir çar devrimiz olacak arkadaşımıza. Şöyle iki yüz on alıyoruz tık tık için, bizim zaten izleyicimiz kendisi. Bizim katakomb çarımızı biliyorsunuz, on beş karakterli. E, geçen item tanıtım videosunda onu da tanıtmıştım. iki yüz on nakit alıyorum. Bir tane de tılsım almıştım daha önce kendisine emanet olarak. O tılsım da benim oluyor. Tılsımı da göstereceğim birazdan. Hayırlı uğurlu olsun kendisine çarımız. iki yüz onumuz da bize hayırlı olsun. Şimdi tılsımı da göstereyim bir.
Evet arkadaşlar, tılsımımızı da göstereyim. Tılsımımız da bu şekilde. Ee, tam bizim aradığımız tılsım ama Ege'de ve Barca'da nedense aylardır bir tane bile göremediğimiz tılsım. beş savunma, yirmi beş buz. Ee, şöyle şu şekilde beşinci eklenen bonus yüzde yirmi var. Yani otuz buz, beş savunmalı bir tılsım. Bu tılsım da bizim çok ihtiyacımız olan bir şeydi. Orada çarımızın daha dayanıklı olması adına. Ee, bunu da yüz won karşılığında almış olduk. Herhalde kardeşimiz biraz bize bir güzellik yapmış oldu tık tıkçıp. Sağ olsun. Ee, yüz yirmi won falan çünkü bu nedir? yüz yirmi yüz elli arası falan. Ee, öyle de bir güzellik yapmış oldu. Yani üç yüz üç yüz elli won bandında korçarımızı devretmiş olduk. Soran arkadaşlar olmuştu. Ee, yayında soranlara söylemiştim arkadaşımızı devredeceğimizi. YouTube'da yorumlarda sorup da cevap veremediğim varsa kusura bakmasın, onlara da buradan cevap olsun. Ee, çarımızı devrettik arkadaşlar. Güzel oldu. Bizim de tam paranın suyunu çektiği dönem ihtiyacımız vardı gerçekten. Ee, güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sunucusunda bir misafirimiz vardı. Ee, gezmeye gelmişler Ege'ye, Mavi Ay. Kendisi buradan e, selam yolladı e, YouTube'a da. Şöyle görmüş olun, kaydını aldım. <laughs> Aleyküm selam diyelim. Kayıtta da göstermiş olalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ege sunucusunda şöyle bir zırh bulduk. Şaman zırhı. Bir beceri bir canavı. Bayağıdır bakınıyorduk biliyorsunuz şeyde ve Bagca'da ve Ege'de denk gelmiyordu. Şöyle denk geldi bir tane. iki yüz yirmi defans. Defans başlangıcı gerçekten bir tık kötü. Ama e, bizim işimizi idare edecek seviyede görecektir. Yani biraz beş savun beceri hasarına karşı koyma işimize gelecektir. Şöyle yüz on aldığımız e, bursu veriyorum. Bir de kırk won veriyorum. Arkadaşımızdan bunu almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun kendisine de, güle güle kullansın. Şimdi bunu adam edeceğiz. Evet arkadaşlar, önce bir çarktan kalan birkaç altı tane efsun varmış. Onları bir atacağım. dört altı tane efsun var zaten. Yani büyü sav istiyorum. Kesinlikle olması gerekiyor. Yanına ok olursa güzel olur. Şimşek hayır demem. V S'lik güzel bir şeyler gelirse yine hayır demeyiz. Bakalım. Çok bir şey yakalayacağımız o ne oluyor lan ona? <laughs> Şaşırdım ya. on beş kılıç, on beş pençe, on ok yok. altı ok, on beş rüzgar. Umutlandırıp utandırdı. Şu an Efsun'da net göremediğinizi biliyorum sizin de, kusura bakmayın. Bir ayar çekeceğim birazdan. Şu geçicileri bir atalım. elli S T R tırt. Ne var burada? beş C P tırt bu da. Buradan bir şey geliyor mu? Yok maalesef. Ben buna bir ayar çekeyim şimdi. Bir on iki daha çekip geldim. Bu on ikili de bakalım yakalayabilecek miyiz? Güzel bir şeyler gelirse seviniriz. İki like'ımızı dizdik yan yana duvar dibine. Güzel V S'lik gösteriyor gibi. Keşke şu okla büyü on beşer olsaydı da hiç yormasaydı bizi. Ama maalesef olmadı. on beş ateş, on beş yelpaze maalesef. Şöyle on çan, dört büyü hızı.
on rüzgar, altı büyü, altı çiftel, altı yelpaze. on beş büyü, altı ok mu abi? Ama on beş verseydin ya oku da ya. Ah be. Yakında. on şimşek, on çan, on beş pençe olmaz. on çan, on beş yelpaze. <laughs> Tam aslında anahtarlık oldu da ok da lazım. Mavi pençe on beş yerine ok on beş olsaydı durmuştum bunda bu arada. <laughs> Bakalım. altı büyü hızı, on büyü maalesef olmaz. Maalesef. Ee, bıp bıp. Güzel de geliyormuş da. Enti. on beş kılıç, altı ok, on yelpaze olmaz. Ben biraz Efsun'u atayım kayıt dışı. Bir şey yakalarsam gösteririm. Evet arkadaşlar, bizim eski zırhımızı da şöyle e, yine bir izleyicimize paslıyoruz. yüz kırk puandan vereceğim kendisine. Parayı önden veriyor sağ olsun. E, kendi zırhımızı adama dene kadar bu konuda bize yardımcı olması adına. Şöyle önden alıyoruz abi. E, sonrasında kendisine biz e, zırhımızı teslim edeceğiz. Kendi zırhımızı basana kadar da kullanmamıza müsaade ediyor kendisi sağ olsun. Böyle bir destekte bulunuyor. Evet arkadaşlar, biraz artı basmaya geldik. Hazırız. Artı yedisini seriden yaparsak met- metal safhasına hızlıca geçmek istiyorum açıkçası. Şöyle yan çarlardan bizim yıllardır duran malzemelerimizi de topladım. Pazara atmıyorum bunları, biliyorsunuz ki çok fazla sayıda. Neden? Çünkü lazım olacağı bir gün belli. Bir de çok da hızlı satılmıyor zaten. Çok bir maddi gelirleri de yok bunların. Tek artı beşten demirciyle devam ediyorum. Titan dioksit almayı unuttuğum akla geldi ve titan dioksit alınıp geliyor. Evet dostlar, sıra zırhımızın artısını yükseltmeye geldi. Ben az önce kayıt aldım ama ekran yanlışta kalmış. Zaten titan dioksit almayı da unutmuşum, kaydı kesecektim. Artı beş yaptım. E, artı altı deniyorum şimdi sizlerle. Artı altı da oldu. Bakalım yedi de olacak mı? Metal safhasını ne kadar önce geçebilsek o kadar iyidir. Geçemedik maalesef. altı deniyorum tekrardan. altı da oldu. Parıltılı beyaz inci çok yemezsen çok makbule geçecek be kardeşim. Lütfen yedi ol. E, metal safhasına geçelim.
Çok güzel. Çok tam beş demirci almıştım. beş demirci de abi e, gerekli seviyeye ulaştı. Bundan sonrası metaldir. Metalle boğuşmacalar başlasın. Şöyle metal saf- toplama safhasına geçmişken arkadaşlar altı yediye de bırakalım. Şimdi metalleri toplayana kadar biz bunun altı yedisini de hallederiz. Şu çarklardan çıkan hızlandırıcılarımız da var. Hızlı hızlı inşallah. A- Yani hocam da bir yardımcı olabilirse. Bir de beş saniye buz getirtmek istiyoruz hocam. Mümkünse zahmet olmazsa. Onu sen orada atarken halledersen çok makbule geçer. Şurada onlukları kullanalım direkt abi. Hepsini kullanacağım bu arada. on iki saate kadar düştü. Bunu yarım saate kadar artık ne kadar düşürebiliyorsak düşüreceğiz abi. Şöyle bakalım ne kadar olacak. bir saat altı dakika, elli üç dakika, kırk iki dakika. Okeydir, okeydir, kafidir. Bekleyelim bakalım. O arada da metal. Evet arkadaşlar, bonusumuz eklendi. İkinci bu arada, bu ilki değil. Ee, ilkini göstermedim. İlki kanamaydı. İkinci de S P'ye gelmiş. Şimdi altı yedi başlasın. Evet arkadaşlar, yayına gireceğim birazdan. Yayına girmeden bir on tane size kutsama atmak istiyorum. Metal topluyorum bu arada. Metal sayımız dört oldu. Ee, şu şuradan tam görünmeyebilir. Şöyle atayım. Düşüş direnci iki. Ee, buz, buz gücü istiyoruz mümkünse. Kanama değil abi. Büyüye karşı direnç toplam iki olmaz maalesef. on beş belki bunun kafa karıştırabilir. Ee, kötü. Büyüye karşı on beş. Şimdi gel de geç. Toplam büyüme bakayım çardana kadar da ne kadar etki edecek bir düşüneyim. Evet dostlar. Şunu taktık. Büyüye karşı toplam direnç on beşi ve bize on iki hatta on üç fazladan şey verdi. Büyü direnci verdi. Büyü direncimiz doksan üç olmuş oluyor bununla birlikte. O yüzden bunu bozmama kararı aldık. Şu otuz büyü S T R'li ve e, iki, ta- iki tane otuz büyü S T R itemimiz vardı. Bunları bozacağız. Ya elli büyü, otuzu üstü büyü S T R gelecek ya dört beş saniye buz gücü gelecek. O şekilde duracağız bunlarda da. Bakalım kırk S T R geldi. Al şimdi. Uğraş dur abi. Şimdi bunu geçer misin geçmez misin? Ne yapacağız bunu? Gene bir düşünelim. Evet arkadaşlar, az önceki kırk S T R beş kanama gelen küpemizi otuz beş won'dan pazara attım. İhtiyacı olan alabilirler. on beş won'a da pazardan yenisini çektik abi. Şöyle bakalım, bununla şansımızı denemeye devam edeceğiz. Ee, Twitch'ten de bir takipçimiz geldi tabi bu arada. Bakalım bir şey yakalayabiliyor muyuz? Ee, yok tırt. Şöyle bir on tane daha aldık geldik abi. Devam ediyoruz. elli büyü S T R, dört beş saniye buz direnci, buz gücü pardon. <clears throat> Saniye buz gücü iyi gider. Vallahi iyi gider. Hiç yormamış olur bizi. Kötü. Kanama kötü. Zehir çöp. dört saniye şimşek direnci değil kardeşim. O değil. O değil maalesef. üç saniye karanlık direnci. O da değil abi. O da değil abi.
Evet, on tane daha aldım arkadaşlar. Sizlerle deneyelim. Bundan sonrası şeye girer. Derine girer. Yani üzücü aşamaya geldiği zaman size göstermeyeceğim <laughs> abi. Üzücü, bu onludan sonra üzücü aşamaya geliyor. Hiçbir şey göstermedi. yirmi beş S T R falan durmam. bir saniye karanlık olmaz. dört saniye toprak değil. Buz olsa durmuştuk. Yani bunların buzlusu lazım arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Sonuncusu yirmi beş S T R yine. Olmaz abi. Evet arkadaşlar, biraz daha Efsun attık. Bir üç K'dan fazla yedi yani bu arada. elli büyü S T R geldi en sonunda. Üst Efsun'da on çan on beş ok geldi yormadan. Bir de on hareket hızı var. Bu işimizi görecek bizim. elli büyü S T R buna geldiği için oklar bizim bileziğimize döndü. Ya buna da elli büyü S T R gelecek ya dört beş saniye buz gücü gelecek abi. Öyle veya böyle gelecek. Hatta ilkini de sizlerle atalım. Bir tane kutsamamız kalmıştı şurada şöyle. Hop sekiz S T R. Harika. Evet arkadaşlar, on kutsama daha gel aldık geldik, bakalım biraz da bununla atalım. üç, en, en kötü üç saniye buzu gelsin ya. beş büyü S T R küfür. Gerçekten küfür gibi. Hadi abi. Yorma bizi be. otuz beş büyü S T R. Var mı benim otuz beş büyü S T R'den kötü itemim? Ona bir bakayım geleyim ben. otuz beşten kötü yokmuş arkadaşlar. O yüzden devam. Şöyle biraz daha atalım. on S T R harika bir efsun. Biraz daha alayım geleyim. Evet dostlar, bir on tane daha aldım geldim. Yine size göstereceğim sonuncular bunlar. Yani bilmiyorum, çok sıkılmayın diye aslında geçiyorum, göstermiyorum buraları. Çok darlamamak adına. Geldiğinde açmak daha e, mantıklı gibi geliyor. Eğer hepsini gösteriyorsanız onu da gösterebiliriz yani. Bu konuda fikirlerinizi beyan edebilirsiniz yorumlarda. Bir şey gelmiyor yani. Tatsız bir olaya doğru gittiği zaman abi benim tadım kaçıyor. Kayıt dışı atmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kırk büyü S T R geldi bu sefer. O yüzden bununla geçmiyoruz. Ee, kalkanım otuz beş büyü S T R benim titan kalkanım. Hemen bunu alıp onu veriyoruz. Ee, itemleri sıra sıra hepsini değiştirmiş olduk. <laughs> Yani yalandan gerçek. Evet arkadaşlar, iki tane daha seri şununla otuz beş büyü S T R'yi sizlerle bozuyorum. Buz gücü getiriyorum. Gidiyoruz hemen. dört saniye şimşek değil be. Ah be oğlum, buz getir de gidelim. Karizmamız yürüsün, şanımız yürüsün be. Çekelim gelelim. dört tane daha çekebildim arkadaşlar. Kalan hepimizde. Atıyorum bunu da direkt seriden. Olmaz. Olmaz. Nerede gidelim be yavrum ya. Ah be oğlum. Biraz daha ip çekeceğiz mecbur. Gene batıyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden geldik. Gerçekten bir on beş büyü geldi diye bizim zırha ki insanlar ve S insan onu getirmek için çok uğraşıyorlar. beş saniye rüzgar geldi. Ah be oğlum. Ee, bayağı çarı baştan dizmiş gibi <laughs> olduk arkadaşlar. Bakalım şuna bir dört saniye buz yakalarsam elli büyü S T R yerine çok mutlu olacağım. Rahatlayacağım gerçekten. Ee, iki saniye rüzgar. Abi buz alabilir miyim ya rica etsem?
Alamıyoruz. Evet dostlar, bir yirmi beş daha aldık. İnadımız inat. Nasılsa gelecek bu Efsun. Bir şekilde dört saniye şimşek direnci değil abi. Rüzgar direnci de değil. Direnç değil direkt. Saniye güç vermen lazım. yüzde beş blok. İkinci eklenen olmaz maalesef. Kanama bir saniye karanlık gücü. H P. elli S T R gelse de geçeceğim bu arada arkadaşlar. Peşi peşi söyleyeyim. elli S T R gelse de geçeceğim yani. Onun farkında olsun herkes. Kafada soru işareti kalmasın. <laughs> Sonra niye geçti demeyin bana. O da gelmiyor gerçi de. Hiç gelmemeye niyetli galiba. on beş büyü S T R harikasın. Rüzgar direnci. yirmi beş büyü S T R. Devam. Devam. Arkadaşlar tam on tane daha aldım. Tam on tane daha aldım. beş saniye buzun gücünü yakaladık. Kafada soru işareti kalmadı. Niye kalkan almadığında inat ettin diye soracak olan arkadaşlara cevabımız üst efsunda sersem artı zeka artı yara var arkadaşlar. Çok iyi bir efsun değil bu diyecek olan arkadaşlara da bizim auramızı hatırlatalım. Bizim, e, auramızda biliyorsunuz ki cennet kolye emeli iki yüz elli level bir aura. O yüzden sersemi buradan almak zorundayım. beş yarı ve ser-, e, on iki zekada, e, yanına gelebilecek iyi efsunlardan. O yüzden bu kalkanı zorladık abi. Yani çarımız çok güzel oldu. Şamanımıza bir geçelim şimdi. Şamanımızdan bir bak söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bir de bu arada üçüncü eklenen bonus yüzde dört geldi. on iki zeka yerine de on üç zeka oldu. Böyle küçük, e, artılar da, e, işimize yaradı diyelim. Yalandan çar güçlendi, bir zırh yaptık diye. Şimdi çarımıza ne olmuş oldu onu gösterelim arkadaşlar. Şöyle elli büyü S T R yapmış olduk. Ekstradan otuz da elli oldu, yirmi büyü S T R buradan geldi. Bu otuzlu kırk oldu, on büyü S T R buradan geldi. Şöyle kalkanda şu zırhtaki beş büyü set büyü, büyü, buzun gücü gidecek. Buradan beş buzun gücü gelecek. Ee, bunun yerine de abi şey gelecek. Ee, on beş büyüye karşı direnç gelecek. Büyüye karşı direncimiz, e, doksan üç olacak. Ee, altı yedideki on beş büyüye karşı direnç bize on iki olarak yansıyor. on iki büyüye karşı dayanıklılık da bayağı iyi, bayağı iyi. Evet dostlarım, Ege sunucusunun yine hezimetine uğruyoruz. on bir tane toplayabildik abi. on bir metalde dokuz olursa çok mutlu olacağız. Bakalım yılan taşımız ne kadar var? Var. Yılan ipeğimiz var. Mavi incimiz zaten var. Ee, on bir metalde dokuz olursa çok sevineceğiz. Bakalım şansımızı deniyoruz arkadaşlar. İlk denememizi yapalım şöyle. bir de sıfırla başladı. iki de sıfır. Hmm. Yormazsan çok güzel olacak be. Harbi diyorum. Guatemala'ya mı gitsek? Bir tane daha atayım. Şöyle bir kükreyelim abi bir yandan. Olmadı. Bir Guatemala'ya gidelim gelelim. Evet arkadaşlar, en sevdiğim konuma geldik. Uğurlu konumumuza. Umarım sekiz olursa dokuz deneyelim artık. Lütfen, lütfen daha fazla yormayalım. Şuradaki yelpazelerinin hüsranı adına bir hüsranı da sen uğratma kardeşim. Tamam.
Ajitasyonu yaptık. sekizi yaptık abi. Aynen, bir de bu şekilde bir de dokuz alabilir miyim? Lütfen. Ama metal yok sunucuda. Valla demirci atacağız bu girişte. Metal olsa itin olsun. Verelim parası neyse alalım. Ama yok. Metal yok. üç tane kaldı arkadaşlar. üç denememiz var. Şu alt taraftaki yelpazelerin e, ajitasyonunu tekrardan kullanıyoruz. Geçmiyor. Son iki denememiz. Yılan tozu da yok sunucuda arkadaşlar bu arada. Öyle bir sıkıntı <laughs> var. Vallahi geçerse sevineceğim. Ama geçmiyor. Son kurşun abi. Son kurşun. Son kurşun. Lütfen. Lütfen. Lütfen yorum. Abi ya. Yok abi yok. Sunucuda yok. Olsa, metal olsa deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, beş metal daha bulduk. beş tane denememiz var yılan tozu. Umarım geçiririz. Aha geçti ya la. Tamam. Yılan tozundan kurtulduk en azından. Alamıyorum. Yunus kapat Yunus. <laughs> Artı dokuz oldu, sevinemedim lan bir. <laughs> Yarıda kaldım bir saniye. <laughs> Bir saniye. Evet dostlar, geçirdik. altı metal de elimizde kaldı. Şöyle altı metallikte artı ona deneyeceğiz. Çok abartmayacağım. Çünkü beyaz inciyi biliyorsunuz ki altı buçuk yedi won tanesi. Şu an için bizi üzecek meblağlar. Şu an için bizi üzecek meblağlar. altı kereden fazla denemeyeceğim o yüzden. Basalım şöyle. Birinciyi yaktık. Çünkü her deneme şimdi şurası yedi won. Metal ile birlikte on üç won. Ee, şu an için bizim için lüks, lüks abi. Lüks seviyesinde. Ha, yarın öbür gün zaten bu zırh belki artı on beşe kadar bile götürürüz. Belli olmaz. Lafa tutuyorum, yemliyorum ama e, bana mısın demiyor şu an. <laughs> Şansımızı denedik, en azından olsun. Artı onlar sıkıntı abi. Beyaz inci istedik yerler sıkıntı, gerçekten zor geçiyor. E, çok da zorlamanın da lüzumu yok. Geçmedi abi. Canımız sağ olsun. Yapmak istediğimiz yere ulaştık. Artı dokuz yaptık zırhımızı. Şimdi eski zırhımızı da sahibine teslim edelim. Bunu kullanmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar peşin peşin parasını almıştık hatırlıyorsanız. Videoda zaten aynı video içerisinde. Ee, eski zırhımızı kardeşimize teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun kendisine de. Gayet güzel bir zırh abi. H O. Evet dostlar, son halini gösterelim çarımızın. Zırhımız da geldi. Şöyle yeşil yeşil de görün efsunlara görebileceğiniz şekilde. Büyümüze bakalım abi. Büyümüz kaç olmuş? on beş büyü geldiğini biliyorsunuz zırha. seksen üç, şunu bastığımda doksan üç oluyor abi. sekizlik bir şey bu bu arada yeşil şebnem. doksan üç büyü direnci. Beceri hasarına karşı koymamız kaç olmuş? O neredeydi? Yukarıda mıydı? Hemen ona da bakalım. Beceri hasarına dayanıklılık elli iki olmuş. Gayet güzel. Gayet bize yeterli abi. Yani şey olmayan, elması beceri hasarına karşı koyma olmayan bir çardan bence güzel ilerledik. Bir kaldı silahımız. Silahımızda dokuz yaparsak abi bayağı bir rahatlayacağız. İnşallah onun da sırası gelecek. Evet dostlar, hep başkaları için atıyorduk kahraman setimizi, soyut setlerimizi. Şimdi kendi zırhımıza yapmanın vakti geldi. Şöyle kendi yılan mantomuzun kahramanını deniyoruz. Şöyle bir şeye gitsin. Zırh malzememiz var çok şükür. beş bin de gayamız var. Yani on denemeden fazla sürmesi sevinirim. beş, altı, yedi, sekiz.
Var dedim ya, illa zorlayacak. Yedincide geçmiş. Yok, sekizincide geçmiş gerçekten. Neyse. Geçti. Hallettik diyelim en azından. Ee, zırh mevzusu kapandı abi. Darısı silahımızın başına diyelim. Devam edelim videomuza. Evet dostlar, az önceki kaydım mırç oldu çünkü yanlış ekranda <laughs> olmuş. sekiz tane metal satan biri ortaya çıktı abi, e, bir anda Ege'de. Bizde de tam sekiz tane parıltılı beyaz alacak malzememiz vardı. Aldık geldik abi. İlk dördünü yaktım diğer ekrandayken maalesef <laughs> gayet. Hala şu amatörlükleri yapıyorum, üzücü. Son dört denememiz var. Gerçekten geçmesi zor bir olay abi yani. Bu zırhın artı onu insanları bitiriyor. Ee, son dörtlüyü de bari size gösterebileyim. Deneyelim şansımızı. Yandı. Keşke biraz yanmasan. Bir daha yandı. Abi o kadar yatırım yaptık dedik. Hadi be, son kurşun. Son kurşun. Bu kadar yoruyor muymuş ya artı onu gerçekten? Benim Lycan'ın zırhı çok kolay geçmiş abi demek ki. N T denedik. Olmadı. Bu da videonun sonu olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu hemen paketleyip yarın sizlere yollamam lazım pazartesi günü olaraktan. Ee, beğendiyseniz bir like ve yorum bırakabilirseniz sevinirim. Abone de olabilirsiniz. Teşekkürler, teşekkürler.